Merhaba hocam. Bir Panorama Gündem yayınıyla tekrar birlikteyiz. Donald Trump, Netanyahu'nun Irak ve Suriye'deki savaşları planlayan kişi olduğunu iddia eden bir videoyu sosyal medya platformunda yayınladı. Trump'ın paylaştığı videoda, Netanyahu takıntılı bir manyaktan başka bir şey değil, hala bizi İran'la savaştırmaya çalışıyor. Ağır bir pislik, ABD siyasetindeki gücünü kullanarak bizi sonu olmayan sonsuz savaşlara soktu ve hala sokmaya çalışıyor ifadeleri yer alıyor. Trump'ın bu videoyu yayınlaması sonucunda Netanyahu'nun üzerini çizdi diyebilir miyiz?
Hayır. Yani her iki taraf da birbirine naz yapıyor. Çünkü birbirlerine muhtaçlar. Trump'ın politikasına yön veren bir teolojik arka plan var. Bu arka plan Siyonist bu o kişi ama evangelik. Tanrı'nın kendini görevlendirdiğini düşünüyor. Çünkü zaten Tanrı'yı kıyamete zorlama projesi de öyle bir evangeliklerin tasavvuru var. Tanrı yeryüzüne geldiğinde bu Yahudilerin beklediği Meşiyah mı olacak, Mesih mi? Yoksa Hristiyanların beklediği Mesih mi olacak? İşte Trump burada her ikisinin beklediği kişinin aynı kişi olduğunu Yahudi lobisine de anlatmak istiyor. Böylece kendisi Yahudilerle Hristiyanlar arasında yeni bir buluşma zemini oluşturmaya çalışıyor. Yani kendine biçtiği bir rol var, o da bizim Tarsuslu Saul. Katolikliği kuran, daha sonra Petrus adını alan kişinin artık miadının dolduğunu, yani Vatikan'ın sonu geldi, Hristiyanlık ya da Yahudilik artık tek bir din yeniden. Bu tarihi, yani 2000 yıldan daha fazla bir süredir tartışılan konuya yeni bir boyut kazandırmak istiyor. Burada lider kim olacak? Merkezde Hristiyanlar mı olacak, Yahudiler mi? Bu aslında Trump'ın hiç de umurunda değil. Ben olacağım diyor ve Netanyahu'ya bana muhtaçsın diyor. O da kendi o kadim eski Yahudi Siyonist lobinin gücünü kullanarak hayır bu süreci ben yöneteceğim, sen bana tabi olacaksın diyor. Bu kendi aralarında bir restleşme ama asla birbirinden kopamazlar çünkü birlikte kazanmaları gereken bir zafer var. Birbirlerine karşı kazanacakları bir zafer değil. Netanyahu bu anlamda Köşeye sıkışmış, biraz da muhtaç durumda. Trump ise çılgınca kararlar veriyor. Mesela Gazze için bugün tehdidini yineledi. Hatta daha sert ifadeler kullandı. Arkasından da Kongreden UCM'ye karşı boykot kararı çıktı. NATO ile ilgili bir açıklama yaptı. NATO'nun giderlerinin yarısından fazlasını biz ödüyoruz. Ötekiler ya eğer ortaksak herkes kendi payını ödesin ya da tamam para vermiyorsanız o zaman bana paralı askerlik yaparsınız. Yani ben yönetirim, ben karar veririm. Siz de burada bana lejyonluk yaparsınız. Çünkü bu tavrı aslında DSÖ'ye, bu tavrı aslında Amerika'daki bir takım özerk yapılara, FED'e vesaire. Yani ne NATO'yu takarım diyor, ne öbür taraftan İsrail'i takarım diyor. Kimseyi takmıyorum diyor. Adaleti de takmıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni bu şekilde tehdit ederek Birleşmiş Milletler'i de takmıyorum diyor. DSÖ'yü de takmam. Dolayısıyla İngiltere'yi, Avrupa Birliği'ni, Rusya'yı, Çin'i, hiç kimseyi muhatap almıyorum diyor. Dünyanın Tanrı adına krallığı bana aittir diyor. Diğer devletlerin aslında var olma hakkı da yok. Onlar ancak benim jandarmalığımın gölgesi altında var olabilirler. Ya benimlesiniz ya da bana karşısınız ve bana karşıysanız eğer böyle bir cüret ve cesaretiniz varsa görürsünüz diyor. Bunda Gazze üzerinden bu mesajı veriyor. Bu mesaj aynı zamanda Türkiye'ye, aynı zamanda İsrail'e. Tek bir İsrail yok burada, onu hemen hatırlatalım. Ve burada da kendi aralarında hem teolojik hem de siyasi anlamda bir liderlik söz konusu ama Trump karşısında hiç kimseyi istemiyor.
İsrail'in Gazze şeridine bombardımanları sürerken bölgeye yardım sevkiyatında yaşanan zorluklar kış koşullarında daha da acil bir durum aldı. Uluslararası Kızılay, Kızılhaç Dernekleri Federasyonu Cenevre'deki merkezinden yapılan açıklamada şiddetli yağış ve su baskınları nedeniyle çok sayıda geçici barınağın sular altında kaldığı, binlerce kişinin kaldığı çadırlarda su seviyesinin 30 santime kadar yükseldiği kaydedildi. Birleşmiş Milletler verilerine göre çadırlarda soğuk hava koşulları nedeniyle şimdiye kadar yeni doğmuş 8 bebek de soğuktan donarak hayatını kaybetti.
IFRC Genel Sekreteri Jagan Chapagain, bebek ölümlerinin bölgede yaşanan insani kriz boyutlarını gözler önüne serdiğini belirterek, güvenli erişim olmazsa çocuklar donacak, aileler açlıktan ölecek, güvenli erişim olmazsa insani yardım çalışanları hayat kurtaramayacak dedi. Gazze'de bombalar ve açlık sıkıntısından sonra soğuk hava koşulları da tehdit haline geldi. Tüm bu trajedi sürerken Blinken ateşkese çok yakınız açıklamasını yaptı ama sanki ateşkes konusunda Trump'ın göreve başlama seremonisinin bir PR'ı haline gelmiş durumda. Siz ne dersiniz?
Tam bir oyun, zaten Gazze'den kurtulmak istiyorlar. Yani su baskını ile ölmeleri ya da bu evlerinden, çadırlarından dışarı çıkıp sığınacak yer aramaları İsrail'in işini kolaylaştırıyor. Bu da tabii bir afetle ilgili. İnsani yardım oluşturulması ise Gazze direnişinin sona ermesine bağlı. Çünkü bunlar terörist diyor, bize karşı, güvenliğimize karşı tehdit oluşturuyor. Vazgeçsinler bizimle çatışmaktan. Biz de onlara insani yardım koridorunu açalım diyor. Şimdi burada çok ilginç bir durum var. Ayın 20'sinde yemin töreni var ve bir yandan tehdit var. Havuç ve sopa gösteriyorlar. Teslim almaya çalışıyorlar. Teslim aldıktan sonraki adım da şöyle gelişecek ki çok ilginç, Filistin Kurtuluş Örgütü başındaki adam Abbas Amerika'ya Filistin topraklarındaki güvenlik için kendilerine destek verilmesi çağrısında bulundu. Zaten İsrail bunu hazırlamıştı. Büyük ihtimalle bu Dahlan senaryosunun bir parçası. Yani Kushner de büyük ihtimalle işin içinde. Böylece İsrail bir barış anlaşmasından sonra Gazze'ye askeri bir operasyon yapmayacak ama ne olacak? Ah, Filistin'in içerisinde bir iç güvenlik birimi oluşturulacak ve burada Dahlanist unsurlardan oluşan silahlı bir tim ya da bir görev gücü meydana getirilecek. Bundan sonra Gazze'de ya da Filistin kamplarındaki teröristler, tırnak içindeki Filistin Kurtuluş Örgütü tarafından yakalanıp, sorgulanıp, yargılanıp cezalandırılacak. Yani İsrail artık bundan sonra maşa varken elini ateşe uzatmak istemiyor ve şimdiden de Filistin, Siyonist bir Filistin devleti İsrail ve Amerika'ya sadakatini ispatlamak için görev ve sorumluluk verilmesine, aynı şekilde destek verilmesini talep ediyor. Çünkü İsrail'e bu işin maliyeti sadece askeri bir maliyet değil, gerçekten bütün dünyada çok büyük bir siyasi fatura çıkarttı. İsrail'in de Amerika'nın da önünde. Amerika böylece bir barış Ortamını oluşturmuş olacak. Gazze'de insani yardım karşılığında İsrail'in de geri çekilmesiyle ateşkes ilan etmiş olacak. Ama öbür taraftan Dahlanist Siyonistler Filistin devleti adına bölgede Mossad'la birlikte operasyonlarını sürdürecekler. Yani çok utanç verici bir komployla karşı karşıyayız.
Jerusalem Post gazetesine konuşan iki İsrailli yetkili, İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz'ın Türkiye ile ilgili bir güvenlik toplantısı düzenlediğini aktardı. Düzenlenen toplantıya İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ve Dışişleri Bakanlığı'ndan birçok kıdemli diplomat katıldı. Toplantıda Türkiye'nin İsrail'e yönelik tehdit durumu ele alınırken Türkiye'nin bölgede artan nüfuzuna vurgu yapıldı. Geçtiğimiz günlerde de İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya stratejik meselelerle ilgili rapor sunan Nagel Komitesi'nin Türkiye ile savaşa hazır olunması gerektiğine dair bir rapor yayımladığı bildirildi. Tüm bu gelişmeler ışığında Türkiye-İsrail arasında Suriye üzerinden bir çatışma senaryosunu olası görüyor musunuz?
<laughs> Yani şimdi burada çok ilginç bir durum var. Aynı şeyde bak Gazze'de bir oyun oynandığını, nasıl bir senaryo üzerinde çalıştıklarını söyledik. Türkiye sürekli tahrik edilecek. Trump Türkiye'ye çok olağanüstü bir değer ve anlam yüklüyor. Çünkü bölgedeki istikrarın sağlanması, Büyük Orta Doğu Projesi'ndeki eş başkanlık ve stratejik ortaklık da bu temel üzerine oturtulmuştu. Türkiye, Amerika'nın bölgedeki jandarması, ileri karakolu, maşası olacak mı? Asıl soru bu. Bundan ibaret değil ama çünkü Arz-ı Mevut coğrafyasının çok önemli bir bölümü Türkiye topraklarında. Dolayısıyla İsrail'in genişleme planları açısından bu son derece hayati bir öneme sahip. İkinci ve üçüncü İsrail senaryoları var. Yani Türk ve İslam Dünyası Hahamlar Birliği Türkiye'de kuruldu ve önümüzdeki günlerde İstanbul'daki Musevi hahamlık seçiminde eğer Şabat Hahamlar Birliği olarak Türkiye'deki hahamlığın ele geçirilmesini sağlayabilirse Lozan'ın himayesi altında uluslararası yeni bir Yahudi birliği İstanbul'da kurulmuş oluyor. Bakın, bu bizim pek üzerinde durmadığımız bir konu ama Şabat'ın geliş sebeplerinden biri bu. Bu birinci adım. Bunun üzerine Karay Birliği oturtulacak. Karay Birliği Nuhi yasalar çerçevesinde baba tarafından Yahudi olanlarla sonradan Yahudi olmadan Musevi olacaklar için bir model oluşturuyor.
Bu son derece önemli yeni bir durum. Yahudi teolojisi açısından da son derece önemli bir şey ve bunun merkezi İstanbul oluyor. Bundan sonra da bir Hazara, yani Rus Yahudileri, Ermeni Yahudileri, Gürcü Yahudileri, Türk Yahudileri, Fars Yahudileri, Arap Yahudileri, Kürt Yahudilerinin içinde olacakları bir Hazara, ta Kırım'dan başlayıp, Ukrayna'nın doğusundan başlayıp Basra'ya kadar uzanan. Öbür taraftan da Fırat bağlantılı olarak bu Kürdistan dedikleri SDK projesiyle de bir bütünleşme var. Yani bir matruşka İsrail'le İsrail'in nüfusu 100 milyona çıkartılacak. Türkiye burada nerede duracak? Asıl mesele o. Türkiye bu senaryoya karşı çıkacak olursa Türkiye'yi tahrik etmek ve sonra da Türkiye'nin başına bela olmak, cezalandırmak ve kendileriyle uyumlu çalışacak bir iktidar yapısını oluşturmak. Eğer uyumlu çalışacaksa Türkiye, Türkiye'yi bu anlamda desteklemek ve yüceltmek konusunda bir çalışma söz konusu. Türkiye'nin eğer bu İsrail'den gelen dayatmalara karşı direnme iradesi söz konusuysa önce İslam ülkeleri, Arap ülkelerine çağrı yaparak Suriye'nin güvenliği için hem iç güvenlik hem de dış güvenliğe yönelik uluslararası bir savunma grubu oluşturması gerekiyor. O zaman İsrail'in önünde ciddi bir bariyer oluşuyor. Bakın, İsrail kendisine yönelik İslam dünyasından bir tarafı deniz zaten, yukarısı Lübnan'dı, aşağısı Mısır ama geniş bir çerçevede karadan diğer Müslüman unsurlara bir bağlantısı var. Bu bağlantıyı bir Siyonist Filistin'le bir bariyer oluşturmak istiyor. O da yetmiyor. Bu Davut koridoru Tenef'e kadar uzanacaktı. PYD, Demokratik Suriye güçleri de Tenef'e kadar gelecekler. Orada Amerika'nın bir bağı var. Oradan bir de tabii Kürt diye gösteriyorlar ama o bir koalisyon, SDK, Siyonist bir SDK koridoru oluşturma senaryoları var. Bütün bunlar Suriye üzerinden gelecek bir kara tehdidine karşı iki ciddi bariyer. Türkiye <clears throat> mevcut Şam yönetimiyle yeni bir uluslararası İslam temelli askeri güç oluşturacak olursa Türkiye ile kendi topraklarında olmasa bile buradaki öyle bir askeri gücün en önemli unsuru ve komutası büyük ölçüde Türkiye'de olacak. Türkiye'nin zaten Suriye üzerinde vasayet hakkı var belli uluslararası anlaşmalardan doğan ve süreç içerisinde ÖSO'nun örgütlenmesi ya da HTŞ sürecinde de Bu Fethi Mübin sürecinde de halkın genel teveccühü itibariyle de hem çok geniş bir sınıra sahip olması açısından Türkiye'nin burada bir önceliği var. Yani İsrail ile Türkiye arasında bir savaş olacaksa bu deniz savaşı değil, Suriye üzerinden potansiyel, muhtemel bir çatışma. İsrail, Türkiye'nin durduk yerde şu anki politikasıyla saldırması değil, demin sözünü ettiğim senaryoların uygulanmasına karşı çıkması durumunda Türkiye'nin kışkırtılması ve tahrik edilmesi ki PYD üzerinden Türkiye'ye Netanyahu daha önce bazı mesajlar vermişti ve yine çok ilginç, İsrail'in Hayfa limanından Aynel Araba, Kobani dedikleri noktaya bir demir yolu senaryosu da var idi. Eğer Halep'te durdurulabilseydi Sünni unsurlar, Şam'a kadar uzayınca şimdi her şey alt üst oldu ve burada yeni tartışmalar beraberinde getirdi bu durum. Bu belirsizlik ortamında İsrail muhtemel gelişmelere karşı nasıl bir politika izleyeceğini ve Avrupa ile ilişkilerini, Amerika ile ilişkilerini bu süreçte yeniden değerlendiriyor.
DEM Parti diğer siyasi partilerle görüşmelerini tamamladı. Bugün de Bahçeli ve Erdoğan'ın görüşme yapacağı açıklandı. Bu görüşmeye saatler kala MHP sosyal medya hesabından ayrışmadan uzaklaşmak, yönetimde kaynaşmak için gün bugündür paylaşımı yapıldı. Muhtemelen bu görüşmeden sonra bu süreçle ilgili bir lansman yapılacak ve yol haritası açıklanacak. Akabinde de Abdullah Öcalan'ın yapacağı çağrı bekleniyor. Bir taraftan da Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye kapsamlı bir operasyon yapması söz konusu. Bu konuda işte Blinken'ın yaptığı açıklamalar, Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamalar. Abdullah Öcalan'ın çağrısına kadar Kuzey Suriye'de bir operasyon beklenebilir mi?
Her şey mümkün. Yani aslında dostlar alışverişte görsün kabilinden bir iş, yani bir çözüm arayışı var. Buna mani olmak istemiyor görünürde kimse ama herkes bir elinde havuç, bir elinde sopayla ortalıkta dolaşıyor. Sopa gerçek ama havuç dostlar alışverişte görsünün bir aksesuarı olarak. Çünkü APO gelip MHP rozetini yakasına taksa bile belirleyici olan onun iradesi değil artık. Zaten Kandil bu yönde bir açıklama yapmıştı ya da Özgür Demokratik Suriye güçleri PYD'nin kontrolünde değil. PYD Amerika'nın kontrolünde ve bu bölgedeki unsurların ana belirleyici unsuru Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri de bu işi yine İsrail'le birlikte buradaki politikayı belirliyorlar.
Geçen gün Aynel Arap daha önce Özgür Suriye Ordusu'nun kontrolüne geçmişti. Amerikan tankları, tırları, Amerikan bayraklarıyla Aynel Arap'a girdiler. Orada bir üs inşa etmeye başladılar. Amerika bizimle alakalı değil, bizim böyle bir kararımız yok dedi. Meğerse PYD bunu kendi başına yapmış. Yani herkes böyle başkalarını mı kandırıyorlar, kendilerini mi kandırıyorlar, birbirlerine altından sopa mı gösteriyorlar? Yani biz barış için elimizden geleni yaptık, mecburen bundan sonra bir şeyler yapacağız diyecekler ama onu ne yapacaklarını kendileri de bilmiyorlar. Çünkü Türkiye'de PYD üzerinden Amerika Türkiye ile çatışmak istemiyor. Daha önemli, daha büyük senaryolar söz konusu. Onun için bir defa ayın 20'sini görmemiz gerekiyor. Ama bir yandan da Amerika Türkiye'nin emrivakilerine karşı boyun eğmiş gözükmek istemeyecektir asla. Çünkü ne NATO'yu takıyor, ne Avrupa Birliği'ni takıyor, ne UCM'yi takıyor, ne Birleşmiş Milletleri takıyor. Yani sadece Kürtler üzerinde pazarlık sebebiyle Türkiye'nin taleplerini mecburen kabul etmiş görüntüsünü asla kabul etmeyecektir. Bu sadece bir algı operasyonu, herkesin mevzi kazanma ve eteklerindeki taşları dökmeleri için. Bir yandan da Kürtlerde şu sorun var: Amerika bizi başka pazarlıklar uğruna terk ederse, biz ortada kalırsak ne yapalım? Yapacakları hiçbir şey yok çünkü oradaki asıl belirleyici unsur Amerika'nın bizatihi kendisidir. Şimdiye kadar yaptıklarından sonra hem Türkiye'yi hem Amerika'yı karşılarına almaları söz konusu değil. Dolayısıyla tamamen konjonktürel ve sürece ilişkin mevzi bir operasyon söz konusu. Bunun bir benzerinin Gazze için nasıl uygulanacağını söyledim. Burada da sanıyorum yine ayın 20'sini görmemiz lazım. Bakalım oraya <laughs> kimler davet edilecek, kimler gidecek, kimler gitmeyecek. Bana kalırsa evet, boykot edilmesi gerekir Trump'ın. Özellikle UCM'ye karşı bu kaba tavrı meydan okuması, Gazze'ye karşı tavrı meydan okuması karşısında hiçbir İslam ülkesinin, hiçbir insan haklarına saygılı ülkenin Trump'ın bu görevi devir teslim törenine ne büyükelçileri ne de özel temsilcileriyle katılmamaları gerekir.
Yani Trump'a karşı mutlaka bir boykot gerekir. Bu sadece devlet adamları açısından değil, herkesin de Amerika'nın bu meydan okumalarına karşı şimdiden bir tavır koyması, ortaya koyması gerekir diye düşünüyorum.
Peki bir taraftan İsrail'in Türkiye'deki pozisyonu ile ilgili endişeleri, diğer taraftan Trump'ın bu konuda çok da rahatsız olmadığını gösteren ve sürekli Erdoğan'la iyi ilişkiler içerisinde olduğunu vurgulayan açıklamaları bağlamında baktığımızda PKK ve PYD sorunu Türkiye'nin İsrail ilişkisi açısından bir koz olarak mı değerlendiriliyor?
Her iki tarafta bunu,
Yani burada Trump iyi polis, İsrail kötü polis rolünü mü oynuyor?
yok, her iki taraf herkesi feda ederler. Herkes megaloman, İsrail gücüne dayanıyor, bütün dünyada ben varım diyor. Trump ben varım diyor. Bu güç dengesi içerisinde Türkiye'yi kimse kaybetmek istemiyor. Türkiye'deki mevcut iktidar eğer Amerika'nın ve İsrail'in bölgedeki politikalar açısından sorun oluşturacaksa Türkiye'ye karşı çıkmazlar. Ama Türkiye'yi yönetecek yeni bir iktidar arayışı içerisine girerler. Bunu görmek gerekiyor. Yani Türkiye düşerse kaldırırlar ama kalkıp da hayır demeye kalkarsa ensesine bastırırlar. Türkiye'nin tek çıkış yolu var bu denklemin dışına çıkarak Hakk'a güvenmesi, yüzünü kendi halkına dönmesi, Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol diyen Mehmet Akif'in çözümünü esas almamız gerekiyor. Hayır ve şer Allah'ın iradesi içindedir. Eğer Allah'ın ipine tutunacak olursak ve biz bunu kendi gücümüz için değil, yeryüzünde adaletin, barışın, hürriyetin tesisi için yeni bir aksiyonun lideri olacaksak, o zaman Allah'ın yardımı bizimle olur ve bütün bu oyunları bozarız inşallah.
6 aylık enflasyona göre emekli maaş zam oranı %15.75 oldu. En düşük emekli aylığı ise 14.469 lira olarak hesaplandı. Siz de bir emekli olarak 6 aylık yapılan bu zammı yeterli buluyor musunuz?
<laughs> Yok canım, bu tam bir komedi. Yani hükümet kendi ceza vergilerini ya da ceza miktarlarını ya da pasaport fiyatlarını olağanüstü ölçüde artırıyor. Tayyip Erdoğan da şikayetleriniz varsa bunları anlatın ve derhal gereği yapılsın, yapılmayanları şikayet edin falan diyor. Yani önce kendileri ne Müslüman olarak yaptıkları o zammı ki yani sosyal medyada bir bilgi vardı. Bir enerji kuruluşunun Yüz milyonlarca liralık vergi affı getiriliyor ona ama o enerji şirketine borcu olan birisinin borcuna karşılık evi haczedince adam intihar ediyor. Yani böyle bir duruma geldi Türkiye. Bu asgari ücretle temel ihtiyaçların karşılanması mümkün değil ve bu bir toplumsal patlamayı kaçınılmaz hale getirir. Yani artık bardak taşma noktasına geldi. Hani derler ya, bıçak kemiğe dayandı. Böyle olmaz. Maliye Bakanlığı Türkiye'de iktidarın bütün temellerini bu kararlarıyla aslında dinamitliyor. Sadece TÜİK verilerine göre bile skandal bir açıklamaydı o asgari ücret ya da emekli maaşları. Yani emekli maaşlarının hiç olmazsa asgari ücret seviyesinde tutulması gerekiyordu. Bu insanlar açıkça gidin ölün, ortalıkta gözükmeyin der gibi bir durum. Onun için Kemal Özer'in de bu konuda sosyal medyada geniş bir açıklaması vardı. Reel olarak yükseliyor Türkiye falan diyorsunuz. Grafiğe bakın, özellikle asgari ücretliler ve emekliler açısından çok son derece kritik, riskli bir süreç yaşanıyor. İnşallah bir çözüm bulurlar ama mevcut kaynaklar itibariyle buna imkan da gözükmüyor. Çünkü çok geç kaldılar. TÜİK verilerine göre bile düşük bir seviye kaldı ki TÜİK verilerinin de artık çok da inandırıcılığı yok.
Gelecek, Saadet ve Deva partileri aynı çatı altında birleşme kararı aldı. Kulislere yansıyan bilgilere göre her partiden bir veya iki milletvekili kendi partisinde çalışmalarına devam edecek. Bu milletvekillerinin çatı parti kurulmasına karşı olduğu belirtiliyor. Yani bu partiler kurumsal kimliklerini korurken bir taraftan da üçü birleşerek yeni bir parti olarak kuruluş yapılacak. Sizce bu yeni çatı partisi yeni bir heyecan oluşturabilir mi?
Yok, yani bunlar tamamen konjonktürel, bir de mantık evliliği dedikleri bir evlilik. Ben parlamentoda daha etkin bir lobi faaliyeti yürütmek için herkes ittifak kuruyor. Yani büyükler kurunca sorun olmuyor, küçükler kurunca mı sorun oluyor? O işte seçime giderken başkasıyla ittifak kuruyorsunuz ki kaldı ki onlar bir araya gelince yani seçim ittifakında 3 tane parti bir araya geleceğine onların adına birileri ittifak kurmuş olacak. Tamamen parlamento aritmetiğine yönelik, seçim muhasebesine yönelik bir mantık evliliği söz konusu.
Yani Türkiye'de atomizasyondan sonra polarizasyon arayışları başladı denebilir. Yani bir araya gelerek daha yüksek bir şekilde seslerini duyurmak isteyenler var ama bu tür atomizasyondan sonraki polarizasyon sürecinde nötralizasyon da yaşanmaya başlar. Çünkü herkes kendi sloganlarında ısrar edecek olursa ortaya söyleyecek bir söz de kalmaz. Birlikte seslerini güçlendirecekleri yerler olduğu gibi özel kendilerine ait sloganlarını söylemekte ise daha da zorlanacakları bir sonucu doğuracaktır bu gidişat.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bir Panorama Gündem yayının daha sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.